Poncikplay.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün en mutlu günümüz.
Evet, çünkü arkadaşlar sonunda creator olduk. Sizin bizi desteklediğiniz için artık creator aldık arkadaşlar. Bu arada bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme ile alakalı şeyler diyeceğiz
ve paylaşacağız.
YouTuber olduğumuz için, yani siz bizi desteklediniz ve YouTuber olduk. Bunun için çok ama çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Ve bir şey daha demek istiyorum. Arkadaşlarımız bin oldu ve isteyenler bize ekleyebilir. Eğer birimiz biz, beni yani Mira'yı ya da Eylül'ü eklediyse, iki, ikimizden birini eklediyse diğerimizi eklemesin. Hem diğer ponçiklerimizin sonra da arkadaşlığını kabul edemiyoruz.
Şimdi size göstermek istiyorum. Artık bizi karıştıramazsınız.
Üstümüze atıklı.
Artık bizi karıştıramazsınız. Kodumuz sıfır sıfır. Bu yüzden
Ee, sahte ponçiklerimize yani yapmayın, kanmayın.
Mira'yı da göstereyim.
Uh, kalk öyle gösterebilirsin.
Ah.
Arkadaşlar işte ben de sıfır sıfırım. Arkadaşlar
Yonimizde bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada yeni gelecek olan güncellemenin spoiler fotoğrafları var arkadaşlar. Gelecek mi bilmiyoruz ama neyse bakalım. Şimdi Gossip Girl hamburger yerken hamburgeri havaya kalkıp yere düşmüş. Ve arkadaşlar sonra Gossip Girl pencereye baktığında şimşek çaktığını görmüş ama sonra direkt geçmiş.
Uyumadan önce. Sonra Peti'nin yanında bir alev topu görmüş. Peti'nin yaktı, yaktığını sanmış ama dokunduğunda zararsız olduğunu anlamış. Arkadaşlar size bir tane daha fotoğraf göndermek, göstermek istiyoruz.
Evet, burada da bir tane spoiler fotoğrafı var galiba. Ee, fotoğraf gibi. Aslında fotoğraf değil ama çok garip bir şey. Bunu fark ettiniz mi bilmiyorum. Ponçik göster. Arkadaşlar orada uçak gibi bir şey var.
Ya da kask mı?
Gerçekten.
Kask olsa zaten birinin kafasında olurdu ama bu uçağa benziyor.
Kesinlikle uçağa benziyor.
Ve
Ve çok değişik geliyor.
arkadaşlar şimdi size bir şey daha göstereceğiz. Ponçik e, oyuna gir. Evet arkadaşlar, şimdi size uçan burgerler var okulda. Onu göstermeye gideceğiz.
Aynı Gossip Girl gibi, siz gördünüz mü bilmiyoruz.
Dur beni bekle.
I'm the best. Du, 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 du.
Dı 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 dı. Dı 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 dı. Çiki çiki lopi. Çiki çiki popi.
Lop.
Popi ripi çiki çiki.
Evet. Şimdi okula giriyoruz.
Evet arkadaşlar. Okula girdik arkadaşlar.
Yavaş.
Şimdi aa ben şey <gasps> okul kıyafetiyle uçamıyormuşum.
Okul kıyafeti giyelim.
Arkadaşlar bekliyoruz. Ponçi'yi bekliyoruz. <gasps>
Yavaş yavaş.
Gördüm. Bak.
Yavaş yavaş.
Dırı,
Yürü.
dırı. Ponçik dedektifler. Zıpla, zıpla.
No.
Bu ne?
Hadi fotoğraf çekineceğim.
Taç.
Ben burada çekineceğim. Bir saniye.
Evet dur yanına geleceğim.
Oh my G.
Ponçik dedektifler gizemi çözdü.
Ana hareket ediyorlar Mira.
Ponçik dedektifler gizemi çözdü.
Mira çekin bir. Ee, oh my G. O nedir? Şunu koyalım. Bizim biraz daha büyük yapalım.
Uh.
Böyle <laughs> daha komik.
Eylül bak.
Gayet güzel oldu.
Evet ben izi yükledi baby.
Hadi akışla paylaşalım.
Bana görev, görev. Çıkartma çıkartması. Çıkarma, çıkartma, çıkarması. Yüz fotoğraf çıkartması kullan.
Ben kullandım.
Genel toplam, toplam. Arkadaşlar bu aşırı garip. Neden oluyor bu?
Neredesin? Vallahi hareket ediyorlar.
Burada da bir tane var.
Mira hareket ediyorlar biliyor musun? Hadi bir tane hamburgerci yiyelim.
Evet.
Bakın yeni hamburger.
<gasps> Ah, oley! Şey, burger şapkam açıldı arkadaşlar. Tam bir burger gizeminde burger şapkası.
Aa, bu sırada arkadaşlar galiba hamburger mini game'i mi geliyor acaba? Mira hamburger macerasında hamburger şapkasını açtı. Şimdi hamburger girl oluyor. Grab your picture, will together.
I'm a burger girl. I'm burger.
<laughs> Mira diyor ki ben bir burger kızıyım. Bak Mira, hiç gördün mü?
Ben
Bak hareket ediyorlar.
Ben burgerim.
Bak hareket ediyor.
Ben burgerim.
Mira is the burger. <laughs> bu, bu sırada arkadaşlar
Eylül senden süt ol.
süt. Hareket eden süt yok ki.
Süt olsana işte.
Tamam.
Süt.
I'm the milk girl. I'm the milk girl. Just the milk.
Ya sütü çok seviyorum. Sen burger ol, ben süt olayım.
Nasıl?
Sende burger şapkası yok mu?
Yok.
Elime buglandı. Elim buglandı. Eylül senin de elin buglandı. Gel bir. Bana doğru bak.
Hayır, benim elim buglanmadı. Bu sırada ar- arkadaşlar gördüğünüz üzere hareket ediyor, çok değişikler. Aa, benim elim buglandı ama elim bak. El ar, ne oluyor ya?
Kızın eli buglandı arkadaşlar.
E, elim normal duruyor ama elimde burger var. Ne kadar saçma.
Yam yam yam.
Nam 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 nam, eat burgers. Just love to be, love to be, eat burgers.
Eylül havaya bak. Evet arkadaşlar. Dım dıs dım dı dıs dım dım dıs dım dıs dım dı dıs dım dım dıs. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Bu arada size bir şey demek istiyoruz. Hepiniz bizi ekleyin. Eğer özel bir videomuz olur yanımıza gelirsiniz diye.
Ama şöyle ki önemli yanı şu. Mira'yı ekleyin ya da beni. Birimize eklemeniz yeterli. Mesela Ponçi'yi eklediyseniz Mira'yı eklemeyin. Çünkü eğer Mira'yı eklerseniz ben Mira'nın yanında olacağım belli olacağı için Mira'yı Mira'nın yanında beni de görebilirsiniz yani.
Vay, havada da havada dans ediyordum. Bye. Bye. <laughs>